Bu videomuzda Amd ekran kartı notebooklarda nasıl performans arttırılır bundan bahsedeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki adet Amd ekran kartları hakkında videom var. Bu videolarda çok fazla soru gelmekte arkadaşlar. Özellikle overclock konusunda çok fazla soru gelmekte. Arkadaşlar artık ne yazık ki overclock yapamıyoruz. Bunun sebebi AMD'nin vermiş olduğu son sürücüler. Bu sürücüler şimdilik overclock izin vermiyor. Yani pratikte izin vermiyor en azından. Şöyle ki herhangi bir bilgi yok daha bu konuda. Yabancı forumlarda geziyorum. Bakıyorum herhangi bir gelişme yok. Bu konuda bir gelişme olduğunda tabii ki de sizi bilgilendireceğim. Bunun adında bir video çekmeyi düşünüyorum. Yakın bir zamanda da geleceğini umut ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu ekran kartı birçok notebook'ta kullanılmakta ve hala günümüzdeki oyunları GTA 5'te dahil olmak üzere oynatabilen bir ekran kartı arkadaşlar. Bugün size göstermek istediğim bir şey var. O da işte Catalyst Kontrol Menajer'den nasıl ufak tefek ayarlarla performans artışı sağlarız. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle cihazımızdaki donanımları belirlememiz lazım. Bunun için en basit yol buraya sağ tıklayıp aygıt yöneticisine gitmemiz arkadaşlar. Burada görüntü bağdaştırıcıları var. Gördüğünüz üzere iki adet ekran kartımız var. Üstteki harici, alttaki dahilidir arkadaşlar. Yani daha doğrusu bunlar alfabetik sıralanmıştır. Intel olan dahili, Amd olan harici. Buradan serinize bakmanız önemli. Buralar önemli. Bunların sürücüleri genelde Windows 10 tarafından güncel tutulur ama biz yine de manuel olarak araştırıp yükleyelim arkadaşlar. Bu arada Windows 10 kullanmanızı tekrardan öneriyorum. Çünkü DirectX 12 desteklediği için oyun performansı ciddi bir anlamda artış var arkadaşlar. Öncelikle Intel kartımızı bir sürücülerine bakalım isterseniz. Bunu yapmak için gördüğünüz gibi HD Graphics 4000 yazıyorum. Artık sizde model 3000, 2000, sanırım 2000 yoktu ama işte neyse onu yazarsınız. Direkt burada giriyorsunuz arkadaşlar. Linkimiz burada. Ve son sürümü indiriyoruz. Kabul ediyoruz. Gördüğünüz olduğunuz üzere inmeye başlıyor arkadaşlar. Ben şimdilik siliyorum çünkü sürücülerim güncel. Geldik AMD'ye. Onun için de Amd yazıyoruz sadece. Sistem monitörü değil. Yanlış yazdım, özür dilerim. AMD'ye giriyoruz. Hemen zaten driverlar çıkıyor orada gördüğünüz üzere. Burada en basit yoldan hiç manuel olarak aramaya gerek kalmadan buna download now deyin arkadaşlar. Ben zaten daha öncesinde indirmiştim. Yine de indirsin. Ufak bir dosya zaten. Bunu açıyoruz hemen.
Gördüğünüz üzere işlemci, işletim sistemini ve grafik donanımını gördü arkadaşlar. Ve güncel olduğunu belirledi. Eğer ki güncel değilse buradan direkt güncelleyebilirsiniz, aklınızda bulunsun. Burayı da kapatalım. Şimdi geldi o ufak trikler arkadaşlar. Bunlar ciddi anlamda performans arttıran trikler. Grafik özellikleri diyoruz masaüstü sağ tıkladıktan sonra. Tercihlerden standart görünüme geliyoruz. Burada en başta oyun performansa geliyoruz. Standart 3D ayarları. Bunu arkadaşlar yüksek performansa getiriyoruz. Dengeli de durmasın. Dengeli de görüntü kaliteniz bir miktar daha artmakta ama FPS olarak bir miktar azalmakta. Tavsiyem yüksek performansa durması. Optimum performansta durmasını da tavsiye etmiyorum. Bu sefer de görüntü kalitesinden çok bariz ediyoruz sistemi. O yüzden önermiyorum. Tekrardan başlata gelelim. Burada görüntü kalitesi var. Örtüşme önleme. Bunlar aynı kalacak arkadaşlar. Bunlarda bir değişiklik yapmıyorsunuz. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Genelde bu standartta böyle gelir. Bunu performans alabilirsiniz. Tekrardan görüntü kalitesine gelelim. Bunu uygulama ayarlarında bırakın arkadaşlar. Bu oyundaki ayarlara bağlı olarak değişsin demek. Eğer ki oyundaki ayarları değil de sürekli bu ayarda çalışsın istiyorsanız buradan bunu düşürebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi görüntü kalitesi düşmekte. O yüzden oyuna da bırakın ki oyun optimum ayarları yapabilsin arkadaşlar. Şimdi buradaki olay bu kadar değil. Burada Power Play var görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar pil önemli değil de notebook'umuz şarjda takılıyken kesinlikle performansı en üst düzeye getir diyoruz. Daha sonra tekrar güç menüsüne geliyoruz. Geçişli grafikler genel ayarları geliyoruz. Burası çok önemli. Standartta en iyi duruma getir olarak gelir. Bunu en üst düzeye getir olarak ayarlıyoruz. Bakıyoruz herhangi bir şey var mı? Bir de burada göstermek istediğim uygulama monitörü var. Bazı arkadaşlar şikayet edebiliyor işte sistem işte oyun inatla Intel kartla çalışıyor diye. Burada şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu açtıktan sonra alt tab yapıp görüntülemeye başlat dediğinizde burada oyunun adı yazar ve kullanıldığı GPU yazar. Harici GPU ya da yüksek performans yazıyorsa Amd ekran kartı kullanılıyordur. Bir de bu AMD'nin son çıkarmış olduğu sürücülerde artık oyunlar Nvidia'larda olduğu gibi Amd ekran kartını görüyor. Intel'i görüp de Amd üzerinden oynatmıyor arkadaşlar. Eskiden böyleydi. Mesela PES 2014'ü açardık eskiden.
Ekran kartını AMD üzerine, hani oyun AMD üzerinde çalışırdı ama ekran kartı isminde inatla Intel gözükürdü. Neyse ki sorunu çözdüler. İyi de oldu. Şimdi daha da önemli bir şeye geldik. Gördüğünüz üzere burada pil var. Buna sağ tıklayalım arkadaşlar. Burada güç seçenekleri var. Bunu eğer ki bilgisayarınızı sürekli şarjda kullanıyorsanız yüksek performans almanız çok önemli. Eğer dengede duruyorsa bu oyun performansınızı ciddi anlamda zarar veren bir seçenek arkadaşlar. Bunu pille kullanımda öneririm. Güç tasarrufunu zaten kesinlikle almayın. Yüksek performanslı kullanın. Şimdilik yapabilecekleriniz bu kadar. Bu şeyleri kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. İşte oyun hızını arttıran falan birçok üçüncü parti uygulamalar var. Onları kullanmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan bir overclock yöntemi gelirse bunu da anlatmaya çalışacağım en kısa sürede. İzlediğiniz için teşekkür ederim.